E, Pirate Game'den herkese arkadaşlar, ben galiba sizlerle birlikte YogBox'a başlıyoruz. Bir videonun şey, bir videonun üzerindeyiz. Ha. Burada Bubbles, tamam. Ben modları bilmiyorum bu arada. Hani sizle birlikte keşfedeceğiz. Onu da söyleyeyim. Daha hani <coughs> bir beş iki için çıkmıştı, o onu oynuyordum. Onu oynuyordum. O yüzden hani bir de ona değişmiş biraz. Galiba. Yani böyle bir alanda doğduk. Hoş mu değil? Niye bu kadar uzun? Ağaç. Shift'e basınca hiç durmuyor. Acaba tüm ağaç mı dökülecek? Yani öylesi iyi en azından. Hmm. Aa, güzel olmuş. Hani her e, bir başarım yaptıktan sonra şeyin gelmesi de e, ben söyleyeyim. <laughs> Ne diyeceğimi unuttum. Lan çok şey. Ben şimdi şöyle biraz şu şey mi bu T yapayım. T de mi var? E de mi var? E olmazsa olmaz zaten de. Hmm, I yoktur. Aynen I yok. Bir dakika, ama telefon çalıyor, ona bakıp geliyorum. Her videoya başladığımda zaten bir şey olur yani. Mutlaka olur. Heh, vereyim. Şimdi I'ya bir basalım, o neymiş? Bir şey değilmiş aslında. Bu yok mu ya? Keşke olaymış. Şimdi eskiden e, R diye bir şey vardı bir beş ikide. Hmm, ona basınca şey geliyordu. Ne geliyordu lan? Aa. Lan? Ulan, bu ne lan? Uçuyor. Eee ben YogBox oynuyorum yani. Başka ne oynayabilirim? Evet. Şimdi bunların abi YogBox çok değişmiş lan. Oğlum gözlük var. Oo. Hadi canım. Vay lan, yapılıyormuş. Asla asla asla. Kolay lan.
Fur. De, neydi lan fur? Şeydi. Derinin diğeri ne? Timsahların hani yüzlerine şey yapıyorlar o işte. Deri, deri zaten bu. <laughs> Değil lan. Bu kürk. Heh, kürk. Kürk. Aklıma gelmedi. Gelmedi. O benim bildiğim YogBox'ta şehir mehir kurarsın. Bu ne ya? Ciddi misin abi? Oha. Fuck. Yani benim bildiğim bu. Ben başka bir YogBox bilmiyorum. Ama olsun, hani bu da hoş. Burada hmm, daha çok modlar üzerine var. Orada daha çok köy kuruyordum. E, hani e, yani daha çok uzatmayayım, hadi devam edelim biz. Video gireceğiz sonra. Çok atıyorlar. Benim bir taş. Her neyse biz ev yapalım ya. Çabuk çok çok çabuk sürüyor. Şunları dönüştüreyim. Ve evet. Oh yeah. Oh oh. Oh fuck. Oh, biraz daha hadi. Tak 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 tak. Bu arada arkadaşlar bir anda niye böyle dört yüz kırk abone nasıl oldum diye soracak olursanız ben e, banner yapıyorum. Benim profil fotoğrafımda fotoğraf profil diyorum ya. Şeydeki gibi. E, bakın bu full işte. Hype işte, hype mi? E, şey yapıyorum. Banner yapıyorum. Ve bannerlarda on ile otuz ila arası abone istiyorum. Ben mesela iki yüzün üstünde yapıyorum. iki yüz mü on abone için, üç yüz mü otuz abone. Şeklinde. üç, iki yüz üç yüz arası şey mesela iki yüz on beş, iki yüz yirmi ise on abone, on beş abone, on altı abone. üç yüz ise üç, o, o, otuz abone. on üstüne de yani nasıl diyeyim? Yani Your life. Yaşam. Ha, can kazanmışız. Yaşam canı. Yani düşecek şuradan ölecektik normalde. Anladınız? Ben düşmeyelim. Tehlikeli saldırmayalım lan. Anladım ki. Korkuttun lan beni. Nerede lan bu? Ana yerin dibine girdi. Vay anasını. Burada meşale mi oluyormuş lan? Ah. Hadi canım. Ciddi misin ya? Şuraya bassak. Şuraya bassak.
Şurayı bir basalım biz ya. En iyisi. İnşallah cızırtı olmaz. Hiç sevmediğim şeylerden biri nedir biliyor musunuz? Cızırtı. Ne olabilir ki başka? Yani. Dövmeyin. Tamam dövmeyin. Vurma abi. Ya güzelmiş lan. Ağaçta mı var? Aa kömür. Maden var. Bunlar niye doğmadı? Ben bunları kırarım hiç. Nasıl ne yapalım yani doğmadıysa. İşte vardır yani. Stos'ta dönerken orası. Burada da yok. Acaba düşündüğüm şey mi oluyor şu anda? Evet öyle oluyor. O benimki. Tamam yok abi yok yok. Sen bence hiç. Bizi... Ay öleceğim öleceğim öleceğim. Oh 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 oh. Hiç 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 hiç. Adam olacağım lan. Bence biz çıkmayalım ya. O çıkma düşecek onlar. Hiç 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 boş ver boş ver. Kaç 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 kaç. Go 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 go. Home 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 home. Oh yeah. Oh koyun. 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 Koyun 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 koyun. Koyun. Fazla. Sizden zaten çekmiyor, sizi öldüremem. Benim de keçim var. Benim de bir keçim var. Lan sen nesin lan? Lan bana doluyor. Bana mı dalacaksın lan? Ne yapıyorsun? Ölmüyor da. Hayır. Korktum. Tamam. Ev yapalım biz ya. Ev yapalım ev. Ev candır. Ev can ki. Bu arada texture pack kendime özelini e, paylaşmayacağım. Onu da söyleyeyim. Ya belki paylaşırım. Yani dediğim gibi texture pack'leri kendim yapıyorum. O yüzden paylaşmayacağım. Yoksa paylaşırım zaten. Niye paylaşmayayım ki şimdi? Tamam. Çok görmeyin. Şöyle. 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 Şöyle alır. Çok sıçtım ben. Ezan okunuyor. Bu arada ee, Evi yapmadan bitireceğim videoyu. Kısa olsun. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dakika şu elimdeki yapayım. Normalde elimde bir şey var ama e, şu anda o olmadığından dolayı bir nokta sekizde geliyor daha çok. O yüzden şu anda gözükmüyor. Sorun, sorun değil. Hmm. Neyse, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Unutmayın. Hadi bakalım ya. Çok uzatmayayım. Hop.